Savcılık tarafından yürütülen soruşturma aşaması gizli yapılır. Soruşturma neticesinde Cumhuriyet Savcısı, kamu davası açılması için yeterli şüphe oluşturacak delil elde edilememesi veya kovuşturma imkanının bulunmaması durumunda kovuşturmaya gerek kalmadığına ilişkin karar verir. Bu karara takipsizlik kararı denir. Bu karar Cumhuriyet Savcısı tarafından kamu davasının açılması için yeterli şüphe oluşturacak delil elde edilememesi veya kovuşturma olanağının bulunmaması hallerinde verilir. Kovuşturmaya yer olmadığına dair karar verildikten sonra yeni delil meydana çıkmadıkça aynı fiilden dolayı kamu davası açılamaz. Aksi takdirde bir iddianame düzenler ve failin cezalandırılması için bir dava açar. Bu davaya kamu davası ismi verilmektedir. Soruşturma aşamasında bazı hallerde hakim tarafından karar verilmesi gerekebilir. Bu kapsamda incelemeler sulh ceza hakimliği tarafından yapılır. Sulh ceza hakimliği ceza yargılaması yapmaz. Yürütülen soruşturmalarda hakim tarafından verilmesi gereken kararları almak, işleri yapmak ve bunlara karşı yapılan itirazları incelemek göreviyle kurulmuştur. Bu kapsamda gözaltına alma, tutuklama, tutuklamaya itiraz, adli kontrol ve arama gibi kararlar sulh ceza hakimi tarafından verilir.